Evet dostlarım, Sol'de kırılım çok yakın. Bonk'taki destek alanlarımız gidiyor dostlarım. Neler oluyor? Bunları konuşacağız. Bonk'ta gerçekten 2900'lük ana desteğimiz kırıldı. Gözünü 2200'lere kadar çevirdi. Ama arkadaşlar burada korkulacak ben hala bir durum olmadığını savunuyorum. Yorumlarda hocam 3000'in altını beklemediğimi söyleyen arkadaşlar olacaktır. Bunlara da hak veriyorum. Ama durum çok farklı dostlarım. Bugün baktığımızda Bonk'un fiyatına 2900'lü destek alanının kırıldığını görüyoruz ve şu an 2800'lük destek alanlarımızda bekliyoruz. Burada artık ana destek olarak ben 2700'lerin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve 2700'lerin altının şu anki piyasa koşullarında tabii ki de Amerika Bitcoin'lerimin hepsini satıyorum demezse ya da arkadaşlar BlackRock ya Bitcoin'i delist ediyorum demezse ben şu an için Sol'ün fiyatına bakarak söylüyorum dostlarım. 180 dolar seviyelerindeyiz ve ana desteğimiz olan benim kendi düşüncem arkadaşlar 170 dolarlara hala çok uzağız dostlarım. Ve baktığımızda 170 dolarlara gelmesi için %20'lik bir düşüş yapması gerekli. Zaten altcoin pariteleri çok sığ dostlarım ve bir likite yok. Satış yapan bile yok arkadaşlar. Bakın bu kadar bir sığ parite içindeyiz ve Bonk'un ben şu an için kötü bir haber gelmediği sürece gelebilir. Bunu da parantez içinde yazıyorum dostlarım. 2700 desteğinin kırılmayıp bu bandın artık 2200'lerin son kez bile olsa gelmeyeceğini düşünüyorum dostlarım. Bu seviyelerinde 2500'lere kadar gördüğümüz yerde alım için uygun olduğunu söyleyebiliyorum dostlarım. Sol'ün fiyatını her zaman bu paritede tahmin ediyoruz. Tabii ki de %4, %5 yanılma paylarımız oluyor dostlarım. Hala 3x karda olduğumuz Binance listelemesinden sonra bir tokenden bahsediyoruz. Bonk'tan bahsediyoruz dostlarım ve Sol'ün fiyatına baktığımızda ben bir sorun göremiyorum. Çok yorum gördüm. Vive'da büyük sorunlar var. Tabii ki de globalde taşak geçiyorlar. İnanılmaz düşüşler yaşadım Vive. Tabii ki de burada Sol'ün hacim yaratan tokenlerinden biri. Bunu normal olarak karşılıyorum Vive'da ama Bonk'un pariteleri daha oturmuş ve daha güçlü. Burada tabii ki de bu hani durumlar değişebilir ama bakmamız gereken yerin kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Sol paritesi olduğunu söylüyorum ve 170 dolar gelmediği sürece, bunun altına düşmediği sürece Sol'ün Bonk'ta hiçbir sorun olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar ve şu anki 2700'lü destek alanlarında kaybedilmeyeceğini burada da güçlü bir şekilde söylüyorum. Bakalım Bitcoin bizlere neler getirecek. Tabii ki de değişik bir senaryo olup BlackRock'ın Bitcoin'i delist etmediği sürece hala büyük bir sorun görmediğimi söyleyebiliyorum arkadaşlar. Bu günlük de bu kadardı. Bonk hakkında fazla video atamadım. Bunu da atmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.